Merhaba arkadaşlar. Bugün canlıların temel bileşenlerinden bahsedeceğiz. Biz biyoloji dersine canlının tanımıyla başlıyoruz. Canlıyı tanımladık. Canlıyı tanımladıktan sonra canlıyı incelemeye başlıyoruz. Canlıyı incelemeye başlarken de ne yapıyoruz? En küçük parçalara ayırıp o şekilde canlıyı inceliyoruz. En küçük parçaya ayırırken o yüzden ne diye bir başlık atıyoruz? Canlıların temel bileşenleri. Peki hangi canlıların temel bileşenleri? Bütün canlıların. Yani biz bütün canlılar hangi parçalardan oluşuyor, hangi parçaların bir araya gelmesiyle oluşuyor bunu inceleyeceğiz. Tabii ki canlıların parçalarını kendi içinde ilk etapta ikiye ayırıyoruz. Ne diye ikiye ayırıyoruz? Organik bileşenler ve inorganik bileşenler. Şimdi biz ilk önce organiği tanımlayacağız. Çünkü buradaki in eki bizdeki Türkçedeki mma ekine benzer. Yap, yapma. Yani olumsuzluk eki. O yüzden organik bileşenler, organik olmayan bileşenler. Yani inorganik ne demek? Organik olmayan bileşenler demek. İlk önce o yüzden biz kimi tanımlayacağız? Organiği. Bir bileşenin organik olabilmesi için iki şart var. Bir, yapısında muhteşem üçlüyü bir arada bulunduracak. Nedir onlar? Karbon, hidrojen, oksijen. Ama üçü bir arada olacak. İkisi değil, üçü bir arada olacak. Bunun dışında en azından bir canlı tarafından üretilebilecek. En azından bir canlı ne yapabilecek? Organik bileşikleri üretebilecek. O zaman biz inorganiği nasıl tanımlayacağız? Tam tersi. Organik olmayan. O zaman tam tersi ise birlikte yapalım bu tanımı. Evet, aynen öyle. Karbon, hidrojen, oksijeni bir arada bulundurmayan. Peki yeterli mi? Tabii ki değil. Aynı zamanda canlılar tarafından üretilemeyen bileşiklerdir. Hocam bunları canlılar üretmiyor. Nereden geldi? Nereden gelecek? Doğada ne yapıyor bunlar? Hazır olarak bulunuyor. Bunlar doğada hazır olarak ne yapıyormuş? Bulunuyor. Ve inorganik bileşikler kendi içinde ne yapar? Üçe ayrılır. Ne diye üçe ayrılır? 1. Su. 2. Mineraller. Diğer bir adıyla madensel tuzlar. 3.
Asit, baz ve tuz. Bu arada asit, baz ve tuzun organik olanları da var. Asitlere de bazların özellikle organik asit, organik bazlar da var. Ama biz burada inorganiklerine bakacağız. Bu arada sorularda daha çok inorganik besinlerin genel özellikleri sorulur. O yüzden bunları çok iyi bilmemiz gerekiyor. Peki nedir bu inorganik besinlerin genel özelliği? En önemli genel özelliği enerji vermezler. Hocam hiç mi vermezler? Hiç vermezler. Çok ihtiyacımız var. Azıcık versinler. Yok. Kesinlikle enerji ne yapmıyorlar? Vermiyorlar. Bunun dışında sindirime uğramazlar. Sindirim neydi? Büyük besinlerin hücrenin içine girebilecek boyuta parçalanması. Eğer bir besin hücrenin içine giriyorsa onu parçalamaya gerek var mı? Yok. Demek ki bunlar hücrenin içine direkt olarak ne yapabiliyor? Girebiliyor. O yüzden bazen hücre zarından direkt olarak geçerler denir. Peki niye sindirime uğramıyorlar? Sindirim neydi? Parçalama. Yani büyüğü küçüğe parçalıyorsun. Çünkü bunlar küçük moleküldür. Monomer yapıdadır. Tabii biz biyolojiciler bazı şeyleri direkt kolay bir şekilde söylediğimizde basitmiş gibi geliyor. O yüzden böyle kelimeleri biraz daha süslü bir şekilde söylemeyi seviyoruz. Küçük molekül demiyoruz da ne diyoruz? Monomer yapıdadır. Bu arada mono ne demek Latince? Bir. Mer parça. Bir parçadan ne yapıyorlar? Oluşuyorlar. Peki ne işe yarıyorlar? Bizi meydana getiriyorlar. Yani canlıyı meydana getiriyor. Yapıcı ve onarıcıdır. Başka ne işe yarıyorlar? Düzenleyicidir. Canlıda yüzlerce, binlerce olay oluyor. Bu olayların birbirine karışmadan belirli bir düzen içinde gerçekleşmesi gerekiyor. İşte buna ne yapıyorlar? Yardımcı oluyorlar. Peki organik besinler nedir? Organik besinleri bazı kitaplar 5'e, bazıları 7'ye, bazıları 8'e ayırıyor. Fark etmez. Zaten hepsini tek tek işleyeceğiz. Bazılarını diğerlerinin altında işliyoruz. Kaça ayırıyoruz organik besinleri? Biz 8'e ayıralım. 1. Karbonhidratlar. Diğer bir adıyla şekerler. Tabii biz genelde şeker dediğimizde tatlı şeyler aklımıza gelir. Ama hani günlük anlamda kullandığımız şeker anlamıyla tam uyuşmaz. Ekmek, makarna da bir nedir? Karbonhidrattır, şekerdir. 2. Yağlar. Diğer bir adıyla lipidler. 3. Proteinler. 4. Vitaminler. 5. Özel bir protein olan enzimler. 6. Nükleik asitler.
7. Adenin trifosfat ATP. 8. Hormonlar. Bu şekilde bunları zaten canlının temel bileşenlerinde tek tek ne yapacağız? İrdeleyeceğiz, açıklayacağız, detaylandıracağız. Şimdilik burada konumuzu bitiriyoruz. Bir dahaki dersimizde inorganik bileşiklerde görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın, bizle kalın.